Kılıç Timi, dört subay, dokuz astsubay, altı uzman çavuşla emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim. Yerine geçebilirsin.
Sol! İleri bak!
Rahatla dinleyin. Kılıç Timi zorlu bir görevin daha üstesinden başarıyla geldi. Şehit arkadaşımızın acısını yaşamakla birlikte önemli bir terörist liderini etkisiz hale getirdik. Onlara büyük kayıplar verdirdik. En önemlisi de daha büyük cinayetlerin önüne geçmiş olduk. Sizleri bir kez daha kutluyor ve sizleri eğiten, sizlere komuta eden bir subay olarak sizlerle gurur duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Benim görevlerim arasında berat ve brevelerinizi vermek de var. Nişan ya da madalyalarınızı takdim etmek de. Ama belki de bugün yapacağım şey bunların arasında en anlamlı olanı olacak. Arkadaşımız Turan Hüseyinoğlu şehit olduğunda onun emaneti olan, ona ait olan bu bilekliği onun öcünü alacak arkadaşımıza vereceğimize and içmiştik. Tema adlı teröristi etkisiz hale getiren Yüzbaşı Kağan Bozok bu onurun sahibi yüzbaşım. Bileğini uzat yüzbaşım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, kısa bir planlama toplantısının ardından izin kullanmanızı istiyorum. Dağılabilirsiniz.
Dikkat! Rahat!
Babalar ben hayatta üç emre bayılırım. Bir, istirahat et. İki, beni rahatta dinle. Bayılırım bunlara.
E, üç.
Ne üç?
Üç dediniz ya komutanım. Üçüncüsü ne?
Ha. Atış serbest. Bu üç emre bayılırım ben.
Ona ben de bayılırım komutanım. Bir de bu izin çok iyi oldu ha.
Aynen. Git şu işi hallet Serdar. İşi diyorum.
Ha.
Aha iş bitiyor mu komutanım?
Vallahi helal olsun komutanım. Bravo.
Evet komutanım. Bitir artık şu işi.
Eh be komutanım. Şöyle biraz iyi haberler alalım da biraz yüzümüz gülsün.
Yalnız böyle cesaretli adamın da hali başka oluyor komutanım ya. Yani Serdar Üsteğmen'e bakar mısınız? Adam çıkıyor. Ya tak tak tak. Ben bu işi çözeceğim diyor. Ya raconu kesiyor. Helal olsun komutanım.
Hem de kime? Yani kime? Vallahi komutanım siz çok cesur bir adamsınız.
Serdar Üsteğmen'inizin delikanlılığını heykel yapmaya kalksak size yemin ediyorum kalıbını almaya beton yetmez.
Yapma.
Bir de Kaan Yüzbaşı'ya bu hareketi yapmak gerçekten büyük cesaret.
Öyle tabii. Büyük iş. Ama yani cesaretli adamın hali bir başka oluyor. Baksanıza bana bir başka yani. Delikanlı işte.
Artık kazan mübarek olsun kardeş.
Yalnız komutanım biraz dikkatli olun. Tabii size bu denmez de. Yani Kaan Yüzbaşı bu konularda biraz acımaz. Kıyabilir.
Sakin ol, ben onu hamura çeviririm. Hamura çeviririm ben onu. Ey yavrum ey ya. Ben var ya. Ah be.
Bence de.
Tabii ya, o size karşı böyle. Bana var ya afra tafra yapacak. Yaptırtmam. Asla yani. Sivilde öyle. Ama burada başka. Burada komutanım komutanım eyvallah. Onu önceden şey yaptım. Ama sivilde yok öyle bir şey yani. Kılçık gibi harcarım onu. Yapamaz yani. Yaptırtmam. Öyle olmaz o iş. Ben, ben <clears throat> izin vermem. Ha ama burada başka bak. O benim bilir delikanlı tarafımı, cesaretimi köşesine çekilir. Yani öyle biraz biraz korkar ama tatlı bir korku diyeyim yani. Şey değil.
Beyler! Komutan toplantı var dedi. Hepinizi tek tek mi alacağız? Üç dakikanız var.
Komutan duymuşsundur.
Afra tafrayı bilmiyorum da ama kılçık kısmını kesin duymuştur. Ama bak hiçbir şey yapama dikkat edersen. Çekiniyor senden.
Çekinir ha benden. Siz önden gidin de. Geç geç.
Eğlendiniz mi yüzbaşım?
Sakin ol Bozok.
Yörük, biraz önce dikildiğiniz yerde daha bir gün öncesinde kardeşimizin tabutu vardı. Onu oradan uğurladık.
Tam da bu yüzden yaptım yüzbaşım. Biz bu çocukların komutanıyız. Ve gerektiğinde bu aslanlara ölüm emir veriyoruz. Ve benim subaylık anlayışıma göre babalar, yasın süresini kısaltmak görevlerimizden biri. Onlar ağlarken oturur onlarla ağlarız. Ama onlar ağlarken gözyaşlarını silmek de, yüzlerini güldürmek de, havalarını değiştirmek de bizim görevlerimiz. Çünkü biz böyle komutanlarız Bozok. Çünkü biz onların komutanıyız. Böyle subaylarız.
Yörük kusura bakma. Ben hala çok gerginim. Sen doğru olanı yaptın. Kusura bakma.
Feda olsun kardeşim. Fırça yemeyelim hadi.
Buyurun oturun. Kılıç, özetle dinlenmenizi istiyorum. Kendinizi ve gücünüzü toplayın. Kafanızı boşaltın. Çünkü eğer içimdeki ses beni yanıltmıyorsa daha çetin ve daha zorlu bir savaşın eşiğindeyiz. Size bir soru Kılıç. Temo gibi çok tehlikeli, çok sıra dışı bir teröristin hayranlık duyduğu, hatta duvarlara sembolünü tırnaklarıyla kazıdığı bu adam kim? Kuzgun kim? Ve ne yapacak?
Temo bu kadar canımızı yaktıysa, Temo'nun hayran olduğu kuzgun ne yapacak? Bunların hiçbirisini şu anda bilmiyoruz. Ama ben hazır olacağım. Ve elimdeki tim, siz, kılıç, hiç olmadığınız kadar hazır ve formda olacaksınız. Eğer karşımıza kuzgun çıkacaksa, kılıç da kılıç gibi olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Güzel.
Komutanım, analiz sonuçları çıktı. Buyurun.
Teşekkür ederim Çiğdem. Gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, size söylediğim konuyla alakalı acaba siz bir şeyler düşündünüz mü acaba komutanım?
Doğan, kes sesini kes.
Emredersiniz komutanım.
Soğudu. Yeni yapacağım. Yok, çok özür. Sen dokunma hiçbir şey.
Allah kahretsin!
Komutanım, komutanım iyi misiniz?
Size gelmenizi kim söyledi? Çıkın dışarı. Hemen çıkın dışarı.
Komutanım lütfen izin verin doktora haber vereyim.
Çıkın dışarı hemen. Teğmenim. Ben iyiyim. Lütfen rica ediyorum çıkın dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Sakın.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun.
Nerede o?
Kim?
O nerede?
Kim nerede?
Sorup durma adam, Pia nerede?
Gitti, restoranı bana devretti, gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Kadın Avrupalı.
Avrupalı. Öyle mi? Başka? Başka ne diyeceksiniz bana? Beni şoke edecek ne gibi ilginç bilgiler var acaba elinizde?
Bu dalga geçilecek bir şey değil Kopuz. Özel Kuvvetler Grup Komutanı bir albay hayatının savaşına atılmışken sarışın, endamlı, şuh bir Avrupalı kadın ortaya çıkıp da albayla bir plakçıda romantik bir biçimde tanışırsa ben o öküzün altında bir buzağı ararım, ararım.
Başka türlü olması için neler vermezdim. Sana olmak için neler vermezdim.
Alo Sayın Savcım. Ben Albay İbrahim Kopuz. Size bir bilgi aktarmam lazım. Evet, sanırım oldukça acil. Konu... Konu Pia Bauer. Tamam, orada olacağım. Her şey yolunda mı evlat? Kötü bir zamanda mı geldim?
Aslına bakarsanız komutanım, hiç bu kadar iyi olmamıştık. Bazen ailemizle kavga etmeyi bile özlüyoruz.
Buna sevindim. Yarın sabah Kutalmış Paşa'ya bir refakat görevim vardı. Sınır dışı. Ancak bazı şeyler oldu ve sanırım ben katılamayacağım. Sen ve çocukların izinli olduğunu biliyorum ama bu göreve senin gitmeni istiyorum Kağan.
Emredersiniz komutanım.
Ben komutana durumu arz ederim. Sen hazırlıklarını yap, tamam mı?
Anlaşıldı komutanım. Başka bir emriniz var mı komutanım? Çaya gelir misiniz?
Hayır hayır, teşekkür ederim. Belki başka bir zaman. Sen hazırlıklarınla ilgilen.
Emredersiniz. Komutanım siz iyi misiniz?
İyi olacağım Kağan. Belki biraz zaman alacak ama iyi olacağım.
İyi günler komutanım.
Ee, <clears throat> neler oluyor albayım?
Komutanım, görevde zaaf göstermekten endişe ediyorum. Yoksa bilirsiniz.
Seni bilirim Kopuz. Görevine ne kadar düşkün olduğunu da bilirim. Ayrıca sana bakınca ortada bir şeyler döndüğünü anlayacak kadar da iyi tanırım seni. Neler oluyor?
Konu Pia Bauer. Yani biliyorsunuz işte bizim.
Evet, bu ilişkiyi biliyorum.
Sanırım
Beni öldürmeye çalıştı. Yani resmi dille söyleyecek olursak bir suikast girişimi.
Sen ne diyorsun Kopuz? Böyle bir şey nasıl olur? Ben böyle bir şeyin üstünü örtemem. Sen de örtemezsin. Çünkü buradaki konu sen değilsin. Buradaki konu özel kuvvetlerin en kritik yerinde görev yapan bir albay. Ne yaptın peki?
Komutanım, hemen savcılığa gerekli bilgileri verdim. Emniyetin de haberdar olmasını sağladım. Sonra da onu bulmaya çalıştım ama sanırım geç kalmışım.
Aslında yapılacak her şeyi de yapmışsın. Evet. Burada kalma kararın da doğru. Başka bir şey var mı?
Yok komutanım.
Oğlum time de haber verin. on beş dakika sonra havalanacağız.
Emredersiniz komutanım.
Bak Kopuz, sevimsiz bir olay bu. Yalnız bundan bir an önce kurtulmaya bak. Bir şey söyleyeceğim. Bu kadın seni öldürmeye çabalamış, başaramamış. Seni yaralı bırakmasına sakın müsaade etme.
Elimden geleni yaparım komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.